I told you, all of my critics, I told you all that I was the greatest of all time when I beat Sonny Liston. I told you today, I'm still the greatest of all time. Never again defeat me. Never again say that I'm going to be defeated. Never again make me the underdog until I'm about 50 years old.
That's right.
Then you might get me.
Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma, ratoncito en el club, no eloica, glu glu glu.
Merhabalar, Profesyonel Boks Günlüklerine hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sosyal medya ve diğer platformlardan en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan lisanslanma ve kimler lisans alabilirin cevaplarını yanıtlayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle ilk başlığımız, daha doğrusu ilk sorumuz diyelim. Profesyonel lisans nedir? Profesyonel lisans her federasyonda olduğu gibi müsabakalara katılan, organizasyonlara katılan sporculara organizasyonda mücadele edebilmesi için yeterliliğini gösteren evrağa lisans denir. Lisans dediğimiz konu üniversitelerden tutun da spor kulüplerine kadar işin ehli olan birçok insanın sertifikasyon süreci sonunda aldığı belgedir. Profesyonel lisans, profesyonel boks müsabakalarında hangi organizasyon çatısı altında mücadele ediyorsanız orada müsabakalara çıkmanızı sağlayan belgeye profesyonel boks lisansı denir. İkinci başlık, başvuru şartları nelerdir? Arkadaşlar şimdi her federasyon, Profesyonel Boks Federasyonu'nun başvuru şartları biraz farklıdır kendince. Ama genel hatlarıyla söyleme gerekirse bir kere federasyonun web sitesinden girip doldurması gereken başvuru formunu bir kere doldurmanız lazım. Bu öncelikli. İkincisi bazı şeyleri beyan etmeniz lazım. Bunlar ne? Sağlık muayeneleri. Sağlık muayenelerinin içinde genelde kan tahlilleri, MR ve beyin tomografi kaydı bulunması gerekiyor. Birçok federasyonun istediği evraklar arasında bunlar var. Eğer geçmişe dair amatör lisansınız varsa bunlar da başvuru şartlarının içinde evrakların arasında listeleyeceğiniz şeylerden olabilir. Ya da bundan önce başka bir profesyonel boks federasyonuyla müsabakalara katıldıysanız, bunu belgeleyebiliyorsanız oradan da başvuruların içinde bunlar da olabilir. Tabi bunların yanında Yatırmanız gereken para, fotoğraflar, klasik başvuru evrakları diyelim. İşte bulunduğunuz ülkeye dair nüfus cüzdanınızın örneği ya da pasaportunuzun örneği başvuru evrakları arasında bulunmasında fayda var diyelim. İkinci başlığı da böyle tamamlamış olduk. Üçüncü başlığa gelelim. Üçüncü başlıkta genelde en çok sorulardan bir tanesi profesyonel boks lisansının ücreti nedir? Arkadaşlar şimdi bizim Türkiye'de genelde boks yapmaya, profesyonel boks yapmaya giden sporcular yurt dışında Almanya'yı tercih ediyor, İngiltere'yi tercih ediyor, Rusya'yı tercih ediyor. İspanya, İtalya'da olan var, Fransa'da olan var. Şimdi orada bir profesyonel boks federasyonu var. O profesyonel boks federasyonu bir kere yetki kapsamı nedir? Hangi federasyonlarla beraber çalışıyor? Avrupa'daysa EBU'ya bağlı mı? Bunun dışında büyük federasyonlar WBC, IBF, ondan sonra WBA gibi federasyonlarla yetki bazlı anlaşması var mı? Bir kere bu çok önemli. Bundan sonra ücretler kısmında da federasyon hepsi kendince bir ücret belirliyor. Kimi federasyonda bu 65 euro iken kimi federasyonda 25 euro olabiliyor. Ama maliyetler belki Türkiye'de anlatılan gibi çok çok fazla bir maliyeti yok. Yani taş çatlasın 150 euroyu bulmaz totali bütün Avrupa'da, belki dünyada lisans başvurusunun ücreti 150 euroyu bulmaz diyoruz. Ve üçüncü başlığı da böylece tamamlamış olduk. Dördüncü başlığa geldik. Dördüncü başlıkta profesyonel boks lisansıyla hangi maçlara çıkılır? Şimdi ilk öncelikle siz hangi federasyondan lisans aldınız? Atıyorum Almanya'ya örnek verelim çünkü çok fazla Almanya. Almanya'da BDB Federasyonu. BDB Federasyonu'nun düzenlediği bütün organizasyonların içinde olabilirsiniz. Ayrıyeten de BDB Federasyonu'nun, örnek veriyorum, WBC ile WBA ya da WBO ile ikili ilişkisi var. Şimdi örnek Jamaika'da bir WBO organizasyonu var. Burada bir maça çıkacaksınız. Elinizde BDB lisansınızla bu maça çıkabilirsiniz. Çünkü neden? Sizin federasyonunuz WBO organizasyonlarını tanıyor. WBO da BDB federasyonunu tanıyor. Tanıdığı için de siz Jamaika'da, Rusya'da, İngiltere'de, Amerika'da WBO organizasyonlarının hepsine çıkabilirsiniz. Bu diğer IBF, WBC, WBA gibi federasyonlar için de geçerli. Sadece sizin lisans aldığınız federasyonun bu üst federasyonlarla ikili ilişkisi, yetki bazlı anlaşması bulunması lazım. Onun haricinde siz yetki kapsamınızda, sizin federasyonunuz yerel bir federasyonsa, sadece atıyorum Ankara bölgesinde organize yapabiliyorsa siz Ankara bölgesinde yaptığı organizasyonlara çıkarsınız. Bu da bir örnek. Ama genelde profesyonel boks biraz daha internasyonel bir iş olduğu için lisansınızın bütün dünyada tanınırlığı da önemli. Dördüncü başlığı da böyle tamamlamış olduk. Beşinci başlık. Profesyonel boks lisansının süresi ve devamlılığı nedir? Arkadaşlar, amatör boks yapanlar da bilir ya da atıyorum diğer spor branşlarında da lisanslanmış olan insanlar da bilir. Lisansın bir temdit süresi vardır. Temdit süresi de nedir? Atıyorum her federasyonun kendine göre değişir. Bazısı 2 yıldır, bazısı 5 yıldır, bazısı 1+1'dir, bazısı 1 yıldır. Şimdi biz 1 yıl üzerinden düşünelim. Her sene bir vizeleme var. Yani o da 31 Aralık'la beraber, yılın son günüyle beraber lisansınızı tekrar vizelemeniz gerekiyor. Vizelemek için de lisansa başvuruda ödediğiniz paranın belki yarı parası, belki üçte bir parası, atıyorum 100 euro ise 50 euro, 50 euro ise 25 euro gibi bir para ödüyorsunuz. Ondan sonra lisansınız bir yıl daha uzuyor. Lisansın devamlılığı nedir? Siz eğer ki hiçbir şekilde ceza alıp diskalifiye olmadıysanız ya da doping, WADA gibi olaylardan büyük bir ceza almadıysanız sizin lisansınız askıya alınmıyor. Lisansınızın devamlılığı devam ediyor. Bulunduğunuz federasyon çatısı altındaki organizasyonlara çıkabiliyorsunuz. Hızlı bir tur oldu. Profesyonel boks günlüklerinde lisanslanma ile ilgili başlıkları 5 başlık altında kısaca toparladık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I told you, all of my critics, I told you all that I was the greatest of all time when I beat Sonny Liston. I told you today, I'm still the greatest of all time. Never again defeat me. Never again say that I'm going to be defeated. Never again make me the underdog until I'm about 50 years old.
That's right.
Then you might get me.